Kusursuz bir şekilde çember çizmek. Nasıl, merak ettiniz mi? Evet, ben de merak ettim. O zaman hadi başlayalım. Aldık tahtayı, kalemi, hiçbir şey bilmeden pataküte çizmeye başladık. Fakat en fazla on saniye dayanabildik. Neyse dedim, Şahan sakin ol, bu iş böyle olmaz dedim.
<laughs>
Biraz sinir, biraz stres, biraz da sövdükten sonra bu işin araştırarak olacağını öğrendim ve mevzu tamamen eklemi oynatmakmış. Fakat hesaba katmadığım bir nokta var, benim tahtam o kadar büyük değil. O zaman dedim ben de bunu tahtamın boyutuna göre dirsekten oynatayım dedim. Fakat dirsekten de oynatınca olmadı. Bu sefer bilek desteğiyle oynatmaya başladım fakat buna da çok dayanamadım.
Stresten terledim.
Ortam değişeyim, iyi gelir, biraz ferahlarım dedim. E tabi o da olmadı. Ben de biraz böyle sakinleşeyim, meditasyon yapayım, belki iyi olur dedim ve bu sefer kusursuza çok yakın çizdim.
Çok yaklaştım.
Küçük halkalarda büyük halkalara göre her dakika daha kusursuz çizmeye başladım ve geliştikçe odama gidip bunu odamda yakalamam lazım dedim. Geçen iki üç saatlik sürede bir şekilde bunu yapmayı başardım ve o anki mutluluğum her şeye değerdi. Elbette daha fazla çizmek isterdim fakat bileğim koptu kopacak. Çünkü yaklaşık üç dört saattir bunun üzerine uğraşıyorum. Benden bu kadar. Takip edip beğenirseniz sevinirim.